İlahi ahlak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde ahirette ameller tartılırken mizana konulacak ilk amelin, bir başka hadislerinde ise mizanda en ağır basacak şeyin güzel ahlak olduğunu söyler ki kendisi de bu ahlakın zirvesini temsil eder. Cenab-ı Hak Habib-i Ekrem'i hakkında şöyle buyurur: Muhakkak ki sen çok yüce bir ahlak üzeresin. Bazı kaynaklarda Efendiler Efendisi'ne nispet edilen, hadis kriterlerine göre çok makbul sayılmasa da manasının doğruluğunda şüphe olmayan şöyle bir söz vardır. Benim edebimi Rabbim verdi. Beni Rabbim terbiye etti ve çok güzel terbiye etti. Sözün siyakı daha ziyade dille, dilin güzel kullanımı yani edebiyat ile ilgili olsa da edep kelimesinin davranışları da kapsadığı muhakkaktır. Nitekim sofiler arasında edep yahu sözü çok meşhur olmuştur. Eskiden bu söz tekke ve zaviyelerin duvarlarına asılırdı ki burada tastamam bir edep gerektir anlamına gelirdi. Eskilerin edep üzerine söyledikleri çok söz vardır. Edeptir kişinin daim libası. Edepsiz kişi üryana benzer. Edep bir tac imiş nuru hüdadan. Giy ol tacı, emin ol her beladan. Hadis diye meşhur olmuş bir başka söz de şöyledir. Allah ahlakıyla ahlaklanın. Yani Allah size nasıl muamelede bulunuyorsa siz de başkalarına öyle muamelede bulunun. Daha önce de üzerinde durmaya çalıştığımız gibi Esma-i Hüsna'nın bize anlattığı bir hakikat de budur. Cenab-ı Hakk'ın yüce ahlakını nazara vermek, insanların da o ilahi ahlaka sahip olmalarına vurguda bulunmak. Rabbimiz kerimdir, keremi boldur. Yani onun keremi mutlaktır ve asliyet planındadır. Ona ulaşmak şöyle dursun, onun hakiki mahiyetiyle idraki dahi bizce imkansızdır. Ancak kerem, insanlar için de ulaşılması gereken güzel bir sıfattır. Cenab-ı Hak'taki mutlak ve asliyet planındaki keremine mukabil, bizde zilliyet planında ve mukayyet bir kerem olabilir. Öyle de olsa kerem sahibi olma, insanlar için ahlaki manada konmuş yüce bir hedeftir. Allah sonsuz merhamet sahibidir. O rahimdir, merhameti engindir ve hadisin ifadesiyle Allah kullarından merhametli olanlara merhamet eder.
Kur'an'da affedici, hoşgörülü, bağışlayıcı olursanız bilin ki Allah da bağışlayıcıdır, merhameti engindir buyurulmak suretiyle insanlara hedef olarak gösterilen bağışlayıcılığın referansı olarak Allah'ın bağışlayıcılığı gösterilmektedir. Bir başka ayeti kerimede şöyle buyurulmaktadır. Eğer Allah zulümleri sebebiyle insanları hemen cezalandıracak olsaydı, dünyada tek bir canlı bırakmazdı. Fakat onları takdir ettiği bir vadeye kadar bekletir, erteler. Vadeleri gelince ne bir an öne alabilir, ne bir an geriye bırakabilirler. Herkes ister istemez hata yapar. Haddini aşarak başkalarına zulmedebilir. Mahlukat, Allah'ın muhafaza ettikleri hariç, ister insan, ister hayvan, ister cin olsun, hata yapmaya meyilli yaratılmıştır. Fakat Allah Celle Celaluhu halimdir. Hilmiyle muamelede bulunur. Dolayısıyla öfkeye hakim olmak, etrafı yakıp yıkmadan meselelere sabır, teenni ve yumuşaklıkla yaklaşmak, ilahi ahlaka uygun hareket etmenin gereğidir. Öyle insanlar vardır ki en küçük hatada bile öfkelenir ve etraflarını kırar geçirirler. Oysa ki Allah kendisini inkar eden, şirk koşan, emirlerini defalarca çiğneyen kimselere bile affıyla, merhametiyle yaklaşıyor. Onlara defalarca tevbe edip toparlanma, hayatlarını düzene koyma fırsatı veriyor. Hata yapanları hemen cezalandırsaydı yeryüzünde canlı kalmazdı. İşte bu ilahi ahlaktır. Yine bu ilahi ahlakı teyit eder mahiyette bir kutsi hadiste Cenab-ı Hak, muhakkak ki rahmetim gazabımı geçmiştir buyurmuştur. Allah'ın kullarına ne kadar hilmiyle muamelede bulunduğunu gören Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın Rabbim ne kadar da halimsin sözleriyle ortaya koyduğu içten hissiyatı yine aynı hakikate işaret etmektedir. Güzel ahlakın özü, Cenab-ı Hakk'ın bu ahlakını kazanmak ve ona göre hareket etmektir. Mümin bu ilahi ahlaka uyarak insanların gönlünü fethedebilecek şekilde maksadını ifade etmeye çalışmalı, hep Allah'ın rızasını gözetmelidir. Karşı tarafın sertliğine, haşinliğine, gayzına, kinine ve nefretine aldırmadan kendi karakterinin gereğini sergilemelidir. Zira ayette ifade edildiği gibi herkes kendi karakterinin gereğini sergiler. Yalana açık tipler yalan söyler. Şiddete açık kişiler şiddete başvurur.
Başkalarına cevap yetiştirmeye, dediklerini onlara iade etmeye çalışırlar. Mümin ise hep ilahi ahlaka uygun hareket ederek inanmış bir insanda olması gereken karakterin gereğini sergiler. Siz Allah'ın ahlakıyla ahlaklanırsanız Allah da sizi sizinle, nefsinizle baş başa bırakmaz. Sizler benimle berabersiniz der, nezd-i uluhiyetini alır. İman ve İslam yolunun adab-ı erkanı budur. Onun ahlakıyla ahlaklanarak o yolda yürüdüğünüz zaman yolunuz ana caddeye çıkar ve siz nihayetinde ona ulaşırsınız. Aksi durumda hislerinize yenik düştüğünüzde otobanı bırakıp patikaya sapmış olursunuz.